Valim hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Efendim teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Sayın Valim.
Çok güzel karşıladınız bizi.
Sayın Valim.
Benim gel sana bir tebrik ediyorum. Dikkat! Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Siz de sağ olun.
Sayın Valim hoş geldiniz. AK Parti hoş geldiniz. Rabbim hayırlı mübarek eylesin inşallah. Başarılar diliyorum. Hizmetinize sağ olun. Nevşehir Belediye Başkanı hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim başkanım. Sağ olun. Sağ olun başkanım. Teşekkür ederim.
Jandarma. Sağ olun. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Valim hoş geldiniz.
dokuz Ağustos tarihli Cumhurbaşkanı kararıyla atandığım Nevşehir Valiliği görevine bugün itibariyle başlıyorum. Güven ve takdirlerinden dolayı Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a ve İçişleri Bakanımız Sayın Ali Yerlikaya'ya şükranlarımı arz ediyorum. Bu görevin şahsıma ve ilimize hayırlar getirmesini, hayırlı olmasını temenni ediyorum. Dünyada benzeri bulunmayan tabiat varlıklarına, tarihi ve kültürel eserlere sahip Nevşehir ilimizde ve bu güzide coğrafyada Anadolu'nun kalbinde yaşayan siz değerli, kıymetli hemşerilerimize hizmet edecek olmanın, vali olarak çalışacak olmanın onur ve mutluluğunu yaşıyorum. Tüm mesai arkadaşlarımızla birlikte temel yaklaşımımız adalet ve hakkaniyet ilkelerine esas alan, insan haklarına saygılı, hukuka bağlı, toplumun her kesimini kucaklayan güler yüzlü ve şefkatli bir yönetim anlayışı olacaktır. Nevşehir ilimizde çalıştığımız sürece kapımız her daim tüm vatandaşlarımıza, toplumun tüm kesimlerine açık olacaktır. Türkiye Yüzyılı vizyonu çerçevesinde Nevşehir ilimizi her alanda daha da ileriye taşımak, dünyanın ve ülkemizin en önemli turizm merkezlerinden birisi olan Kapadokya markasını daha da yukarılara taşımak, daha da yükseltmek en öncelikli hedeflerimiz arasında olacaktır.
Görevimiz süresince şehit yakını ve gazilerimizle ve devletin destek ve yardımına ihtiyaç duyan vatandaşlarımızla daha da yakından ilgilenmek öncelikli vazifelerimiz arasında olacaktır. Vazifemizi ifade ederken, Nevşehir ilimizde vali olarak çalışırken, vatandaşlarımıza hizmet ederken öncelikli hedefimiz Yüce Allah'ın rızasını kazanmak ve milletimizin, aziz milletimizin hayır dualarını kazanmaktır. Bu doğrultuda Nevşehir ilimizde çalışırken milletvekillerimizle, siyasi parti temsilcilerimizle, üniversitelerimizle, adli kuruluşlarla, sivil toplum kuruluşlarıyla, oda ve meslek kuruluşlarıyla, özel sektör temsilcileriyle, basın ve medya kuruluşlarıyla, özellikle Nevşehir'de, Nevşehir'de yaşayan, Nevşehir için çalışan, Nevşehir için gayret eden, Nevşehir'in gelişmesi, kalkınması için gayret gösteren tüm kesimlerle yakın bir işbirliği ve ilişki içinde mesai mefhumu gözetmeksizin azim ve gayretle çalışmak birinci önceliğimiz olacaktır. Değerli arkadaşlar, bugün göreve başlarken görevi devraldığım başta Sayın İnci Sezer Becel Hanımefendi olmak üzere Nevşehir ilimize hizmet etmiş, burada görev ifa etmiş tüm valilerimize ve tüm devlet adamlarımıza teşekkür ediyor, sağlık ve mutluluklar diliyorum. Ayrıca Anadolu'nun manevi mimarlarından, ilmi ve irfanı ile insanlığı kardeşliğe, saygı, sevgi ve hoşgörüye davet eden, ahlaklı ve edepli olmayı insan olmanın en temel vasfı sayan Hacı Bektaş Veli Hazretlerini vefatlarının yedi yüz elli ikinci yıl dönümünde sene-i devriyesinde rahmetle anıyorum. Onun manevi mirasına her daim sahip çıkacağımızı vurgulamak istiyorum. Devletimize ve milletimize hizmet için çıkacağımız bu yolda yolumuz ve bahtımız açık olsun. Rabbim yar ve yardımcımız olsun.
Şehrimize tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Zahmet ettiniz. Teşekkür ederim karşılamada bulunduğunuz için.